AYT Edebiyat'a hazırlananların mutlak bilmesi gereken bilgilerin başında edebiyatımızdaki ilkler gelir. Sadece AYT değil, diğer sınavlarda da genel kültür olarak mutlaka soru olarak karşımıza çıkan edebiyatımızdaki ilkleri birlikte tekrarlayalım. İlk yerli tiyatro eserimiz Şinasi'nin Şair Evlenmesi 1859 yılında kaleme alınmıştır. İlk yerli roman Şemseddin Sami'nin Taaşşuk-u Talat ve Fitnat romanıdır. Batılı tekniğine uygun kusursuz ilk roman ise Halit Ziya Uşaklıgil'in Aşk-ı Memnu romanıdır. İlk çeviri roman Yusuf Kamil Paşa tarafından Fenelon'dan çevrilen Telemak'tır. İlk köy romanı Nabizade Nazım'ın Karabibik romanı, ilk psikolojik romanımız ise Mehmet Rauf'un Eylül romanıdır. İlk realist roman Recaizade Mahmut Ekrem'in Araba Sevdası'dır. İlk resmi Türkçe gazetemiz Takvimi Vakayı, ilk yarı resmi gazete ise Ceride-i Havadis'tir. İlk tarihi roman Namık Kemal'in Cezmi romanı, ilk özel gazete Şinasi ile Agah Efendi'nin hazırladığı Tercümanı Ahval gazetesidir. Edebiyatımızın ilk pastoral şiiri Abdülhamit Tarhan'ın Sahra şiiridir. İlk hamse sahibi yazarımız Ali Şir Nevai'dir. İlk şiir çevirisini yapan, ilk makaleyi yazan ve noktalama işaretlerini ilk kez kullanan ilk Türk gazetecisi Şinasi'dir. Aruz'da ilk manzum tiyatro eseri yazan Abdülhak Hamit Tarhan'dır ve eseri ise Eşber'dir. Heceyle yazılan ilk manzum tiyatro eseri yine Abdülhak Hamit Tarhan'ın Nesteren eseridir. Edebiyatımızdaki ilk bibliografya olan Keşfüzzünun Katip Çelebi'ye aittir. İlk hatıra kitabı Babür Şah'ın Babürname'dir. İlk tezkire Ali Şir Nevai'nin Mecalisün Nefaisi'dir. İlk antoloji Ziya Paşa'nın Harabat eseri, ilk atasözleri kitabı Şinasi'nin Durubi Emsal Osmaniyesi'dir. İlk mizah dergisi Theodor Kasap'ın Diyojen eseridir. Edebiyatımızdaki ilk hikaye kitabı Ahmet Mithat Efendi'nin Letaifi Rivayat'tır. İlk fıkra yazarımız Ahmet Rasim'dir. Türkçe yazılan ilk kitap Kutadgu Bilig'tir. Edebiyatımızdaki ilk tasvir ve tahlil ağırlıklı roman Namık Kemal'in İntibah adlı romanıdır. İlk siyasetname Kutadgu Bilig'tir. Şiirde ilk defa Türk kelimesini kullanan kişi ise Mehmet Emin Yurdakul'dur. Dünya edebiyatındaki ilk modern roman Cervantes'in Don Kişot romanıdır. Edebiyatımızdaki ilk makale Tercümanı Ahval Mukaddimesi'dir. İlk edebi bildiri yayımlayan topluluk Fecri Ati topluluğudur. İlk seyahatname Seydi Ali Reis'in Miratül Memalik adlı eseridir. Batı anlayışındaki ilk edebiyat tarihçimiz Fuat Köprülü'dür. Sahnelenen ilk tiyatro eserimiz Namık Kemal'in Vatan yahut Silistre eseridir. İlk naturalist eserimiz Zehra Nabizade Nazım'ın eseridir. Kafiyeyi şiire seperek klasik nazım şekillerinden farklı ilk örnekleri veren, denince aklımıza gelmesi gereken isim Tevfik Fikret'tir.
Divan edebiyatında mahalleşme akımının temsilcisi Nedim'dir. Yine şarkıyı icat eden kişi de Nedim'dir. İlk didaktik şiir örneğimiz ve aruzla yazılan ilk eserimiz Kutadgu Bilig'tir. İlk sözlüğümüz Divanı Lügatit Türk'tür. İlk Türkçe sözlük Şemseddin Sami'nin hazırladığı Kamusu Türkiye eseridir. Edebiyatımızdaki milli dönemin açılmasına öncülük eden isim Mehmet Emin Yurdakul'dur. Türk adının geçtiği ilk Türkçe metin Orhun Abideleri'dir. Konuşma diliyle yazılmış ilk hikayenin yazarı Ömer Seyfettin'dir. Edebiyatımızda ilk kafiyesiz şiiri yazan yazar Abdülhak Hamit Tarhan'dır. Validem şiiri ilk kafiyesiz şiirdir. İlk köy şiiri Muallim Naci'nin yazdığı Köylü Kızların Şarkısı'dır. İlk alfabemiz Göktürk alfabesidir. Tekke şiirinin babası Ahmet Yesevi'dir. İlk Türk destanı Alper Tunga destanıdır. Bizde batılı anlamda ilk eleştiriyi yazan Namık Kemal'dir. Bizde epik tiyatro türünün kurucusu Haldun Taner'dir. Dünyanın halen yaşayan en büyük ve ilk Müslüman Türk destanı Kırgızların Manas destanıdır. İlk kadın romancımız Fatma Aliye Hanım'dır. Süslü Nesr'in ilk temsilcisi Sinan Paşa'dır. Dünyanın bilinen ilk destanı Sümerlerin Gılgamış destanıdır. Edebiyat kelimesini bizde ilk kullanan kişi Şinasi'dir. İlk uyarlama tiyatro eserinin yazarı Ahmet Vefik Paşa'dır. İlk divan şairi Hoca Dehhani'dir. En başarılı psikolojik roman Peyami Safa'nın 9. Hariciye Koğuşu'dur. Hikayede gerçek anlamda ilk kez Anadolu'yu işleyen Refik Halit Karay'dır. İlk çocuk şiirlerini yazan Tevfik Fikret'tir. Şermin adlı eseri çocuk şiiridir. Dilde sadeleşmeyi savunan ilk yayın organı ise Genç Kalemler dergisidir. Bu bilgileri bol bol tekrar etmeyi unutmayın. Edebiyat videolarından ilk haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmalısın. Benzer içeriklerin devamı için videoyu beğenirseniz sevinirim. Sonraki videonun içeriği için yorumlarda ihtiyacın olan konuyu belirtmen yeterli.